Hay esması zaten tecelli ediyor. Peki sen bunun farkında mısın? Bir gün hiçbir yerin ağrımayacak. Hiç nefesin daralmayacak. Konuşamayacaksın ama suskun da olmayacaksın. Çünkü hay esmasının sendeki tecellisi bitmiş olacak. İşte ölüm budur. Canın çıkması değil. Allah'ın hay esmasının senin bedeninden çekilmesidir. Ama şu anda sen yaşıyorsan demek ki hay esması hala seninle işliyor demektir. Sen aslında yürümüyorsun, yürütülüyorsun. Sen bakmıyorsun, baktırılıyorsun. Sen konuşuyorum zannediyorsun ama hay olan Allah seni konuşturuyor. Şimdi sor kendine, sabah gözünü kim açtı? Elini kaldırma izni kim verdi? O an sana hangi güç hayatta kalabilirsin dedi. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi ikinci ayette Rabbimiz şöyle buyurur. Allah kendinden başka ilah olmayan, sonsuza kadar diri, hayatın ve varlığın kaynağı, dayanağı. Her şeyi hükmüne ve iradesine bağlı kılan ve yönetendir. Hayat senin değil, sadece sana verilmiş bir emanettir. Ve o emanet bir gün geri alınacak. Hay esması başka birine dönecek. Peki sen bugün o ismin sende tecelli ettiğinin farkında mısın? Bu yüzden dua etmeden önce, Allah'tan istemeden önce bir kere de şöyle de. Ya Hay, tecellini hissedebileyim. Seninle diri olayım. Çünkü Hay esması tecelli eder. Her an herkeste. Ama mesele şu. Sen o hayatta mısın yoksa sadece yaşıyor musun?